Herkese selam. Yine mükemmel bir tarifle sizlerleyim. Bugün Fit Snickers yapıyoruz. Snickers'ı sevmeyen var mı? Yok değil mi? En sağlıklı haliyle bugün sizlerleyim. Şimdi hemen malzemelerimi sayayım. otuz gram fıstığım var. Yaklaşık küçük bir avuç kadar. Ee, ben kavrulmamış ve tuzsuz olanları tercih ettim. Kabuklarını soydum, kabuklu şekilde temin ettik. Kabuklarını soyduktan sonra çok büyük olan parçaları da ikiye kırarak bu şekilde daha küçük bir form elde ettik. Şekersiz fıstık ezmemiz var. Bir yemek kaşığı kadar, o da otuz gram. Bir tatlı kaşığı balımız var silme, o da yaklaşık on gram. Bir tane küçük muzumuz var. İkiye böldükten sonra enlemesine de üçer parçaya böldüm. Toplam altı parça, altı porsiyon çıkacak çünkü. beş tane petek çikolatam var şekersiz, Buona marka. Yaklaşık elli gram. Bir çay kaşığı kadar Hindistan cevizi yağım var. O da yaklaşık üç gram. Şimdi hemen yapılışına geçelim. Fıstık ezmemizin içerisine balımızı karıştırıyoruz. Ve şöyle güzelce karıştıracağız. Benim kullandığım fıstık ezmesi de parçacıklı. Ben Tuğba Kuruyemiş'ten şekersiz olanı alıyorum. Yine postlarımda kullandığım malzemeleri ekliyorum. Kıvamlarda değişiklik olmaması adına. Ama illa o markaları almak zorunda değilsiniz. Siz başka markalar da tercih edebilirsiniz. Fıstık ezmesini balla tamamen karıştırdıktan sonra muzlarımızın üzerine şu şekilde ince bir tabaka halinde süreceğiz. Sürdükten sonra üzerine fıstıklarımızdan ekliyoruz. Yağlı kağıt serilmiş tepsimin üzerine hazırladığım muzu dizdim. Tüm malzemeler bitene kadar aynı işleme devam ediyoruz. Çikolatamızı tamamen erittik. Bakın bu kıvamda gayet akışkan bir kıvam oldu. Şimdi hazırladığımız muzların bir tanesini tamamen tabanı çikolata olsun diye tabanını çok hafifçe çikolataya batırıyoruz. Sonrasında bir kaşık yardımıyla üzerine çikolatamızdan gezdiriyoruz. Fazlası aşağı akacaktır, aksın. Kasenin içine tekrar aksın, onu kullanacağız.
Bu şekilde her yerinin kaplandığından emin olduktan sonra yine yağlı kağıdımızın üzerine bırakabiliriz. Tüm malzemeleri aynı işlemi uyguluyoruz. Evet, bakın. İşlemi tüm malzemelere uyguladım. Açık kalan yeri olursa şöyle kenarlarda damlayan yerlerle kapatabilirsiniz. Şimdi aslında tüketmeye hazır fakat ilk etapta bir on dakika kadar buzlukta bekleteceğiz. Çikolatası tamamen soğuyacak. Ondan sonra tüketmeye hazır hale getirebiliriz. Evet, Fit Snickers'larımızı çıkardık buzluktan. Çikolatası dondu. Bakın ben şöyle bir tanesinin içini göstermek istiyorum size. Tam bir Fit Snickers. Herkese şimdiden afiyet olsun. Hemen kalori değerlerine de değinelim. Bir tane dışarıdan hazır aldığınız Snickers, yani yaklaşık elli gramlık bir Snickers toplam iki yüz seksen sekiz kalori civarında yapıyor. Fakat bizim evde yaptığımız sağlıklı Fit Snickers'lar yalnızca bir adeti yüz yirmi iki kalori yapıyor ve içerisinde rafine şeker içermiyor. Yağ oranı düşük. Yağı sadece sağlıklı yağdan biliyorsunuz fıstıktan alıyoruz. Hindistan cevizi yağından alıyoruz. İçerisinde muz var. Çok güzel bir ara öğün alternatifi. Çocuklarınız için, özellikle kilo kontrolünü korumaya çalıştığınız çocuklarınız için çok sağlıklı bir alternatif. Herkese şimdiden afiyet olsun.